Bitirdin mi? Yine fermuarını çekmeyi unutmuşsun. Hadi gel, ellerini yıka. Yürü.
Anne, orada ne var?
Havalandırma odası. Ayş!
Özür dilerim.
Ayş! Ayş! Bir daha elimi bırakıp kaçarsan gösteririm sana. Yürü.
Nereye gidiyorsunuz? Önce biletinizi gösterin.
E, bilet mi? E, evet, e, ben bileti şey, e, aslında ben ikinci sınıf...
Anladım. İkinci sınıftan bilet aldınız. Klima için buraya mı geldiniz?
Hayır hayır beyefendi, öyle bir şey yok. E, çocuğum kaçtı, buraya girdi. Ben de...
Bakın, her gün bunun gibi bahaneler dinliyorum.
Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum. Tamam mı? Hoşça kal.
Siz de çocuğunuzu tutsaydınız. Ya cezayı ödersiniz ya da hapse girersiniz.
Üniversitedeyken okey takımı kaptanıydım. Gol için şut çekmeyi henüz unutmadım.
Beyefendi, para meselesi. Bizi buraya Pankaj Sindi'ye gönderdi.
Sen!
Onu, onu sonra konuşuruz. Ne oldu beyefendi? Bir sorun mu var?
İkinci sınıftan bilet almış, klimalı kompartmanda gidiyor. Eğitimli insanlar böyleyse biz ne yapalım?
Hayır beyefendi, onu yanlış anladınız. Bu onun bileti. Burada işte, o benim yengem.
Adı ne?
Vidi, beyefendi size ailecek seyahat ettiğimizi söylemiştim.
Üzgünüm. Hanımefendi, düzgün cevap vermediğiniz için biletsiz seyahat ettiğinizi düşündüm. Buyurun. Teşekkür ederim.
Gördün mü? Bana hokey sopasıyla saldıracaktın. Ama yine de seni kurtardım. Peki o gün ne söylemiştin? Üniversitede hokey takımı kaptanıymışsın. Eğer üniversiteye gittiysen bir şeyler öğrenmişsindir değil mi? Demek istediğim teşekkürler kelimesini duydun mu?
Teşekkür etmeyi biliyorum. Ve yeterince de eğitimliyim. Aynı zamanda nazik biriyim. Beni bırak da kendinden söz et. Senin gibi bir serserinin klimalı kompartmanda ne işi var?
Ne işi var?
Bana böyle patronluk taslamaktan vazgeçmeyeceksin. Bu arada nereye gidiyorsun?
Sen anlamazsın. Mabet ziyaretine gidiyoruz.
Ne kadar çok konuşuyorsun Anş. Teşekkür ederim. Duymak istediğin buydu değil mi? Bu arada abine bütün hesap kitap işini anlattım. Lambalar için parayı gönderdi. Çok akıllı birine benziyor. Ondan bir şeyler öğren. Gidelim Anş. Bir daha elimi bırakırsan başına gelecekleri sen düşün.
O gün abimi azarlayıp susturuyordu. Bugün onu dövdü resmen.
O gün Ragudayal'ın sergilediği davranıştan sonra Arti ile evlilik hakkında konuşmaya cesaret edemiyorum.
Biraz zaman ver, her şey yoluna girer.
Hayır Şoba. Bir çocuğu varken Arti ile evlenmeyi kabul edecek bir erkek bulamayız.
Neden böyle düşünüyorsun ki?
Çünkü gerçek bu. Bunun için tek bir yol görebiliyorum. Eğer Anş bizim yanımızda kalırsa, belki Arti'nin evliliği de...
Sadece bir erkek böyle bir şey söyleyebilir. Ne sanıyorsun ki? Arti Anş olmadan yaşamaya razı olur mu? Mümkün değil. Anş Arti'nin her şeyi, onun hayatı.
Söylediğin her şey doğru. Ama bir şeyler yapmamız gerek değil mi Şoba? Bizim de bir oğlumuz var. Ve onsuz yaşamayı hayal etmemiştik ama oldu. Onu unuttuk, öyle değil mi? Artık onsuz yaşıyoruz. Aynı şekilde Arti'nin de...
Oğlumuzu unutmak bizim kendi kararımızdı. Ondan uzaklaşarak gelinimize yakın durduk. Ama Arti'de böyle bir zorunluluk yok, unutma.
Bak Şoba, söylediklerimi sakin kafayla bir düşün. Bunda yanlış hiçbir şey yok. Bhopal'e geleli daha bir yıl bile olmadı. Ve tanıdığımız çok fazla insan da yok. İnsanlar Arti'yi gelinimiz mi yoksa kızımız mı onu bile bilmiyor. Şoba, boşanmış bir kadını yeniden evlendirmek gerçekten çok zordur. Bu yüzden Arti'yi yeniden evlendirmemiz gerekiyorsa onunla ilgili bazı şeyleri gizlemeliyiz. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Anş! Yavaş ol Anş, kaçma.
Gel gel güzel oğlum benim.
Kazandım, kazandım.
Yeter anne. <laughs> Senin sevgin onu çok şımartmış. Bugün beni hapse attıracaktı. Tanrı beni kurtaran serseriyi korusun.
Serseri mi? Hangi serseri?
Anne, anne, anne beni dinle. Bak doğruyu söylüyorum. O kızda özel bir şey var. Bazen öyle cesur ki güçlüleri bile tehdit ediyor. Ve bazen o kadar masum ki bütün işini bırakıp ona yardım etmek zorunda hissediyorsun. Onun kocası yokmuş.
Bir oğlu var. Biraz yaramaz ama ben onu çok sevdim.
Kopuk kopuk ne anlatıyorsun? Abine bir çocuk annesi kadını mı layık gördün? Hem Yaş evlilikten söz edilince çok kızıyor oğlum. Eğer öyle bir şeyden bahsedeceksek o zaman...
Anne, en azından bir dinle. Aslında babam da öyle olgun, zeki, abimin kızlarına bakabilecek bir gelini olsun ister. Ayrıca abim çocukları için genç bir kıza değil, bir anneye ihtiyacı olduğunu söylemişti. Hem ona hemen evlenmesini söylemiyorum ki. En azından bir tanışsın.
Evet anne, Pratik bu konuda haklı. Onunla tanışmanın nesi yanlış?
Evet.
Pratik yanlış bir şey demedi.
Ama Vidi...
Onu bir kere görelim anne. Hadi görüşelim. Nerede o kız söylesene.
Az ileride ikinci sınıf kompartımanında.
Ay, şimdi ikinci sınıfa kim gidecek?
Peki ya bizim ikinci sınıfa gitmemiz gerekmiyorsa?
Nasıl yani?
Gel anne. Yenge hadi gel. Hadi. Gelsenize.
Nerede o?
İşte orada yenge. Şu dükkanda.
Hangisinde?
Orada işte yenge. Çocuğuyla birlikte.
Aslında gayet iyi görünüyor. Ama kocasına ne olmuş acaba?
Yenge bunu ancak konuştuğumuzda öğreniriz.
Ama bunu onunla nasıl konuşabiliriz? Tren burada kısa bir süre durur. Bu kadar zamanda onunla doğru düzgün konuşamayız.
Olsun yenge. O da bizim gibi mabet ziyaretine gidecekmiş. Düşünmek için dört saatimiz var. Hem uzun uzun konuşuruz değil mi? Ne diyorsunuz?
Şimdi bir anne olarak kendi çocuğuna mı bakacaksın? Yoksa Yaş'ın annesiz kızlarına mı?
Payal ve Palak'a bakmayacaksan eğer bana söyleyebilirsin. Benim çocuklarımı bir uşağın eline bırakma lütfen.
Hadi hadi tren kalkıyor.
Dışarıda ne kaynatıyordunuz öyle?
Kaynatma işi henüz bitmedi. Bittiği zaman sana da veririz.
Ara sıra doğru cevap versen ölür müsün? Onca yıllık evliliğimizden sonra şu halimize bak. Her soruya dolaylı yanıt veriyorsun.
Düz cevap gelmesi için düz sormak gerekir, öyle değil mi?
Vidi,
Geliyorum. Evet anne.
hadi gidip kızın annesiyle konuşalım.
Şimdi mi?
Evet şimdi. Ben konuyu düşündüm. Hadi. Bakar mısınız?
Evet.
Merhaba. Ben Bayan Cynthia.
Bayan Cynthia. Kusura bakmayın, isim tanıdık geliyor ama ben... E...
Önemli değil. Cynthia Tent adında bir işletmemiz var.
Aa.
Aydınlatmaları genelde sizden alırız.
Aa, tamam tamam, merhaba.
Merhaba.
Hey Şoba, sen nerelerdeydin?
Evet. Bu da benim kocam.
Merhaba Satyendra Dubey.
Peki, aa, bu gelinim Vidi.
Merhaba.
Ben de Bayan Cynthia.
Bir dakika, Cynthia Tent mi yoksa?
Evet. Sizinle bir şey konuşmak istiyoruz. Burada oturacak yer var mı acaba? Oturup konuşalım.
Abi, düşündün mü hiç? Yani Paridi'den bahsediyorum. Eğer bu yılda evlenmezsek ailesi onu başkasıyla evlendirecek.
Seni durduran kim? Git evlen.
E, unuttun mu? Önce kendime yenge bulacağım ve sonra evleneceğim diye söz verdim.
Abi lütfen söyle. Nasıl kız olmalı? Hemen bulup getiririm.
Bu ne kadar?
otuz rupi.
Şimdi üstünü nereden bulacağım? Önce şu beşi bir al. yirmi beş, beş daha otuz. Teşekkür ederim. Anş, hadi çabuk aşağı gel. Annenin yanında yiyeceksin. Hadi.
Yemek isteyen
Evet patron, ben isterim.
otuz rupi.
Abi, şey, para. Abi, e, bir dakika. Ruj izi var. Anlaşılan bir kız sana mesaj göndermek istemiş. Affedersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.